Işık biliyor musun?
Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün ee, İbrahim abimizin yanındayız. Onun kümesini bir ziyaret edelim dedik. Biliyorsunuz arkadaşlar, havalar soğudu ve bizim burada da atmaca sezonu başladı. Bundan sonra bol bol sık sık e, kümes ziyaretleri yapacağız. Elimizden geldiği kadar. Tabi biliyorsunuz şey de var. E, ne derler ona? E, korona kısıtlamaları da var. O yüzden mümkün olduğu kadar güvercin e, kümes ziyaretleri yapacağız. Tabi ilk önce ziyaretlerimize, videolarımıza İbrahim abiyle başlamaya karar verdik. Şimdi İbrahim abimizin mahzenindeyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuşlarımız burada. Kuşlarımızı tanıtacağız. Bakacağız. Yuvamız şöyle arkadaşlar. Şöyle bakın. Güzel bir ee, dizayn var. Bozluklar gördüğünüz gibi yuvalıklar kendinden ayrı ayrı kasalara yapmış yumurtalıkları. Ve maşallah yani bayağı da bir yavru var. Kışın ortasında olmamıza rağmen. Ayrıca maşallah demeyi de unutmayın arkadaşlar. Ee, burada da kuşlarımız var. Büyük çoğunluğu burada. Gördüğünüz gibi şurada mavilerimiz. Şöyle bir arka tepe dumanlımız var. Arkadaşlar bildiğiniz gibi e, bendeki sabunların e, soyu İbrahim abimizden geliyor. E, onun kuşlarından bir soy edindik. Biz de o soylardan yani besliyoruz. Yani sabunilerin e, mahzeni burası arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ayrıca hem videomuzda da işte e, iyi kuş özelliklerinden de bahsedeceğiz biraz. Hani e, birçok arkadaşımız zaten soruyor. İşte iyi kuşu nasıl anlarsınız? İyi kuş nasıl olur? Yani iyi kuş aslında herkesin de bildiği gibi uçurduğunuz zaman havada belli olur. Ama tabii e, masada da iyi kuştan anlayan insanlar var. E, gerçekten yani böyle bir bakışta işte eline aldığı zaman e, iyi kuşun nasıl olduğunu e, belirleyen, iyi kuşun e, iyi kuş olduğunu anlayan insanlar var arkadaşlar. Tabii herkesin kendine göre bir bazı e, fikirleri var. Bizim de yani yılların verdiği tecrübeye göre bir fikirlerimiz var. Bakın ben size buradan yani e, gerçi kuşların hepsi güzel. Hepsinin maşallahı var ama yani bildiğiniz gibi bazı kuşlar böyle e, yıldız olur, star olur, süperstar olur arkadaşlar. Yani o kuşları böyle e, masa üstünde elle e, uçmadan fark etmeye çalışırız hepimiz. Mesela ben e, örnek göstereyim. Mesela şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sabunimiz var. Erkek bir sabuni.
Bakın ötüyor. Yani iyi kuş arkadaşlar ilk önce bakın böyle canlı ve tüylerinden anlaşılır. Tabii iyi kuş olması için de sağlıklı olması lazım arkadaşlar. Sağlık en önemli. En belirgin, e, sağlıklı olduğunun en belirgin özelliği de arkadaşlar tüy kalitesinden anlaşılır. Tüyler hani böyle parlar yani tabiri caizse. Hani bu tüy güzelliği de soydan da gelir yani arkadaşlar. Hani soyu iyi ise, iyi bir kuşsa tüy kalitesi hani yavrularına geçer. Bakın mesela sabunilerimiz maşallah gördüğünüz gibi arkadaşlar. Duruşları bakın, ayakta duruşları gördüğünüz gibi böyle dik, sağlam bir duruş sergilerler. Ya işte e, ondan sonra arkadaşlar işte işte kafa yapısı, ayak yapısı. Bakın kanat kuyruk mesafesine ben çok dikkat ederim. Şu sabunun gördüğünüz gibi kanat kuyrukları bir. Yani eminim bu, bu şekilde e, not veren birçok üstad vardır. Kanat kuyruk mesafesine bakarak. Şu an gördüğünüz gibi kanat kuyruk mesafesi yani bir şu sabunide. Mesela bakın şurada sineklerimiz var. Şu ayak teşkilatı çok güzel yani arkadaşlar. Şöyle arkaya geçti. Kuşumuz büyük bir ihtimal dişi o kuş galiba. Ama bakın hani duruşu, yere basışı falan. Kafa zaten yukarıda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kuşlarımıza da bu arada maşallah demeyi de unutmayın. Hani bu özellikler en belirleyici özellikler. Şurada da bakın bir dumanlımız var. Bu da bir erkek. Hani İbrahim abi zaten kuşlara çok güzel bakıyor. Kuşları da zaten yani tartışılacak bir yanı yok yani arkadaşlar. Bir de burada göstermek istedim. Şimdi kuşların e, şey ağızlarına bakarsanız birçoğunun ıslak. Neden ıslak? Yavrular var arkadaşlar. Yavru bakıyorlar. Mesela ben e, bizim şey benim yuvada sarı var arkadaşlar. Goldlar. Goldlar şu kuşlardan geliyor arkadaşlar. Bakın şöyle kaplama ballı göğüs güzel bir miski var. Şöyle göğsünü bakın. Şurada bir eski tarihi eser bir sabuni diyeceğim. Ballı göğüs. Ya birçok yerde farklı şeyler söylüyorlar ama biz burada miski diyoruz. Ankara'da falan kirli diyorlar bunlara. Bakın. Şöyle göğüslerine bakabilirsiniz. Bakın şu kınaya bakın arkadaşlar. Yani gelin olmuş gidiyor hesabı yani.
Biz bunlardan bir takım yumurta aldık İbrahim abimizden. Koyduk. Ee, biri sarı biri de miski çıktı ama bizimkiler böyle e, şey çıkmadı. Göğüsleri kaplama. Bunlar da oyun kuşu arkadaşlar, yani birçok insan süs kuşu olarak düşünebilir ama şu an bu kümeste olanların hepsi oyun kuşu arkadaşlar. İnşallah bakalım yazın sezon açıldığında kuşlarımızı uçurmaya başlayacağız. Şimdi kuşlarımız böyle, bir de yavrulara bakalım. Bakın şurada bir takım mavimiz var. Kuşlarımıza da maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Hani kışın birçok arkadaş yazıyor bana. İşte abi nasıl yavru alırız? Abi işte şu kuş yumurtlar mı? Şöyle mi olur? Böyle mi olur? Bakın arkadaşlar, emek verirseniz, burada da bir takım yavrumuz var mavi. Emek verirseniz siz de kışın ortasında yavru alabilirsiniz. Tabii kışın ortasında yavru almak çok zor arkadaşlar. Neden zor? Kışın biliyorsunuz soğuk, sıkıntılı bir dönem. Fakat iyi bakarsanız, hayvanların ihtiyaçlarını iyi karşılarsanız siz de yavru alabilirsiniz ve kış yavrusunun çok büyük avantajları var. Şimdi maşallah bu yavrular baharda uçmaya hepsi hazır olacak ve yani rahat rahat bir şekilde uçumu yapacaklar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da miskilerin yavrusu var. Bakın göğüsleri daha şimdiden sarılığını göstermiş. Bakın sabuni, biri sabuni, biri kirli. Şurada zaten bir tanesi yumurtaya yatıyor. Şurada da var iki tane yavru. Miskilerin yavrusu. Pek ellemek istemiyorum arkadaşlar. Sıkıntı olmasın diye. Size de tavsiye etmiyorum. Ellemeyin yani. E, yavruları böyle zırt pırt elinize alıp işte yuvadan kaldırıp ellemenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü insanoğlunun hastalıkları yani bu kuşlara da bulaşıyor. Sizin grip diye en ufak bir hastalığınız bu hayvanlara bulaşıyor. Bu hayvanlar da daha büyük <laughs> reaksiyona sebebiyet veriyor. Bakın burada benim sarıların kardeşleri var arkadaşlar. Benimkilerle birebir bakın. Sarı gold. Şu sarıları çok methediyorlar arkadaşlar. İnşallah ee, uçuracağız, üreteceğiz. Kısmet olursa bir göreceğiz bakalım bu goldları nasıl oluyor arkadaşlar. Miskisi de benim miski gibi. Onun da göğsünde pas yok ama bakalım, dediğim gibi bunlar oyun kuşu olduğu için arkadaşlar böyle de atıyor ara sıra. Ama şu sarıları çok merak ediyorum. Bakacağız inşallah. Kanalımızı, videolarımızı takip ederseniz hep beraber uçurup oyunlarını izleyeceğiz. Burada da var bir kuşumuz yatıyor. Şurada da bir Sivas kuşumuz var arkadaşlar. Özel geldi İbrahim abi Sivas'tan. Uçurmadık. Dediğim gibi kış. Ya bu kuşu ben çok beğeniyorum arkadaşlar. Şu yapısı falan çok yani böyle atletik bir yapısı var kuşun.
Bakalım İnşallah yumurtlamış yavruları da çıkınca seneye hep beraber göreceğiz. Bizim amacımız arkadaşlar iyi kuş. İyi kuşa hizmet etmek. İyi kuş beslemeye çalışıyoruz. İyi kuşlara da her zaman saygı gösteriyoruz. Bizi takip eden arkadaşlar olsun, bizim takip ettiğimiz genç arkadaşlar olsun, üstadlar olsun. Hep yani iyi kuşları takip ediyoruz. İyi kuşları destekliyoruz. Burada da yatıyor. Bakın burada da var bir mavimiz. O da yumurtada. Bakın burada da iki tane işte kralların yavruları var arkadaşlar. Sabuniler. Sabuniler, bu sabuniler gerçekten çok güzel kuşlar arkadaşlar. Bendeki sabunilerin kardeşleri diyebiliriz. Burada da var bir sinekli sabuni diyoruz biz artık. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum ama biz burada sinekli sabuni diyoruz. Siz ne diyorsunuz sizin oralarda? Yorumlara yazın arkadaşlar. Siz ne isim verdiğinizi. Oradan biz de öğreniriz bakalım ne diyorlar. Ne diyorsunuz sizin oralarda. Hep beraber görürüz. Benim bir şey dikkatimi çekti arkadaşlar. Yavruların şeyleri hep ee, bakın <coughs> çam ee, ot koymamış, samanla koymamış. Zaten samanı tavsiye etmiyorum. Saman bit yapıyor arkadaşlar. Burada çam iğnesi diyoruz biz. Bu çam iğnelerinden koymuş. Herhalde memnun ki çam iğnelerinden koymuş arkadaşlar. Ben ee, bayağı oldu gelmiyorum kümese. Bayağı kümesimizde bakın hep çam iğneleri. Gördüğünüz gibi yavrular hep çam iğnelerinin üzerinde çıkmış. Bakalım biz de deneyebiliriz yani bu çam iğnelerini arkadaşlar. Yumurtayı herhalde iyi tutuyor bu çam iğneleri. Bakın çok güzel sarmışlar yani, pek videoda belli olmuyor ama iyice böyle oyup şeyi yapmış yani arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi, dediğimiz gibi arkadaşlar, bize destek için videolarımıza beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bundan sonra kümes ziyaretleri yapmaya çalışacağız. Elimizden geldiği kadar. Bugün İbrahim abimizin yanındaydık. Güzel sohbet ettik biraz. Dedik hadi videoda çekelim bari. Kuşlara hem hatıra kalır hem de arkadaşlar ee, iyi kuş görmüş olurlar diye. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kuşlarımıza maşallah demeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Uçan kuşlar çekeceğim mi?
Kendinize iyi bakın.